Herkese merhabalar arkadaşlar. E, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E, haftalık burç yorumlarıma başlıyorum. Pazartesi günü Koç burcu için bakalım kartlarımız neler söyler? İlahi güçten izin istiyorum ve Koç burçları için niyet ediyorum. Bakalım pazartesi ne gibi gelişmeler olacak sizin için. Pazartesi günü e, yeni bir maceradan bahseder. Aynı zamanda mevki olarak yüksek e, yüksek mevkide olan insanların yardımını, desteğini göreceğinizden de bahseder. Devletle ilgili beklediğiniz bir yerlerden bir haber varsa ya da e, beklenmedik bir haber, yani beklediğiniz fakat hala gelmediğini düşündüğünüz bir haber varsa onunla ilgili bir gelişmelerden bahseder. E, aynı zamanda yüksek yerlere gelmekten bahseder. Gözünüzün yükseklerde olduğundan da bahseder. E, aynı zamanda sizin burcunuzu da temsil eder. Bu siz de olabilirsiniz. Koç, Yay, Aslan e, burcundan bahseder. E, dediğim gibi birilerinden yardım alabilirsiniz. Bu burçlarda olan insanlara dikkat edin çevrenizde. Bakalım. Salı günü bir çıkmaza girmişsiniz. Ee, bir derin arayışlar içerisindesiniz. Özgürlüğünüzün kısıtlandığını düşünüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Özgürlüğünüzün kısıtlandığından da bahsediyor. Ee, yeni arayışlar içerisinde olabilirsiniz. Bu e, iş hayatında da olabilir, aşk hayatında da olabilir. Evdeki sıkılmalardan da bahsediyor olabilir. Artık bir özgürlüğe gitmekten de bahsediyor e, ermiş kartımız. Bir çıkmaza girmişsiniz, birinden yardım, destek istiyor olabilirsiniz. Bu gelen yardımda bu Koç, Aslan, Yay burcundan olan, mevki olarak büyük, yaş olarak büyük, yani olgunluk sahibi olan bir insandan yardım ve destek göreceğinizden de bahsediyor. Çarşamba günü bakalım. Çarşamba günü bir tamamlanma kartı. O aldığınız yardımla beraber tamamlanacaksınız. Ee, o çıkmazda olduğunuz yolun e, karanlığında boğulduğunuz, e, artık o aydınlığa vardığınız ve e, cesaretli olduğunuz bir günden bahsediyor. Yani çok güzel, dünya tamamlanma kartı çıkmış. Çarşamba günü çok güzel gelişmeler sizi bekliyor. Beklediğiniz ne varsa onlarla ilgili bir artık tamamlanma sürecinden de bahsediyor. Belki böyle nasıl diyeyim size, bir şeyler sizi çıkmaza sokmuş olabilir. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, ne olacak? Derinlere dalıyorsunuz ya da hayatı sorguluyor da olabilirsiniz. Ama sonrasında birinin yardımıyla güzel bir tamamlanmadan bahsediyor. Perşembe günü bakalım. Oo, o tamamladan, tamamlanmadan sonra güzel bir para ile ilgili bir gelişme olabilir. Bu e, aile büyüklerinden de olabilir. Yani maddi anlamda güçlü e, ya da güçlü aileden olabilir ya da e, mevki olarak yüksek insanlardan olabilir. Devletten olabilir. Beklediğiniz bir para varsa onunla ilgili bir gelişme olabilir.
Perşembe günü güzel haberler, paralar, kariyer, iş, hepsi terfiler sizi bekliyor. Aynı zamanda da ailenize biri katılabilir. Ee, bu, gele, bu katılacak olan bir evcil hayvan dahi olabilir. Ee, güzel, Perşembe günü çok güzel. Bakalım Cuma. O Cuma günü de çok güzel. Koç burçları bu hafta o karamsarlıktan, o çıkmazdan çıkıyorlar. Ee, istediği her şeyi elde etmişler. Huzur içinde e, artık beklediği neyse, o çıkmazda olduğu şey neyse, maddiyatla da ilgili olsa, e, duygularıyla da ilgili olsa hepsinin karşılığını alıyor. Bir bir onları diziyor ve oturmuş o huzuru dinliyor, o sakinliği dinliyor. Bakalım cumartesi günleri Koç burcuna için. Koç burcu ile ilgili bir haber, bir yer değişikliği olabilir, bir yerlere gitme olabilir. Ee, bek, dur, durağan olan dönemin artık hareketlenmesi, belki kendisi böyle bir özgürlük kısıtlanması içerisinde hissediyor olabilir. Cumartesi günü bir hareketlenme, hızla ilerleme e, durumu söz konusu. Bir yerlere gidebilirsiniz, taşınma olabilir. E, aynı zamanda ev değişikliği olabilir. Bakalım pazar günü de e, beklediğiniz her şeyle ilgili, bu evlilik olabilir. Bu terfi olabilir, e, bu bir ev alma olabilir. E, bunlarla ilgili bir anahtarla ilgili bir olayınız varsa, araba olabilir. E, bunlarla ilgili bir anahtar çıktı. Yani e, güzel gelişmelerden bahsediyor. Yani bu aldığınız parayla ilgili belki bir yatırım yapabilirsiniz. Bir ev alabilirsiniz, bir araba alabilirsiniz. O aldığınız yatırımdan sonra artık evlilik kararı alabilirsiniz. Bununla ilgili gelişmelerden, yani o kilidin, kapının açıldığından da bahseder. Aynı zamanda dini vecibelerden de bahseder. Dini vecibelerinizin hafta sonu yüksek olduğundan da bahseder. Dualar edebilirsiniz, meditasyonlar yapabilirsiniz. Bunlardan da bahseder. Aynı zamanda biraz yenici, yenicilikten de bahseder. Yani geri olarak düşündüğünüz, kafanızda e, ya da çevrenizde varsa böyle geri geri, yani nasıl diyeyim size, eski geleneksellerden bahseden şeylerden artık, artık çıkıp sıyrılıp bir yenilenme, bu kılık kıyafet de olabilir, artık bir yenilenmeye gitmeden bahseder. Bakalım size şimdi kehanet kartlarımızdan, enerji kartlarımızdan bir tane seçelim, ne der? Eli kolu bağlı. O eli kolu bağlı olan şey e, diğer kartlarda da baktık. Artık o çözüleceğinden bahseder. Artık buna çok fazla takılmayın der. Elinizi kolunuzu bağlayan neyse artık o açılacaktır der. İşaret kartlarımız. Evet, dediğim gibi vazgeçme, ilerle. İstediğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin. Ne güzel. Az önceki kartlarımdaki gibi çok güzel mesaj gelmiş. Melek kartlarımdan hemen sizin için bir tane seçiyorum. Masumiyet. Sevgili insan, Tanrı'nın kusursuz eserini kimse değiştiremeyeceğinden gerçekte herkes gerçekte herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletmemiz için ağır duygularını bize ver.
Sevgi dolu bakışını gizleyebilecek her suçu, öfke veya suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini sür der melek mesajlarım, aşk mesajlarım ne der bakalım. Ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır, Se- söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece. <laughs> Yeniden aşk mı doğuyor tekrardan? E, elektriklenme oluyor olabilir. E, eşinize karşı sürprizler yapıyor olabilirsiniz. Güzel gelişmelerden bahsediyor. Koç burçları için de bu haftalık yorumlarım budur. Umarım inşallah e, kartlarımda çıktığı gibi güzel şeyler onları bulur. E, herkese selam yolluyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere. Ve sevgili boğalar. Boğa burçları, yükseleni boğa olan arkadaşlarım. Şöyle kartları düzelteyim. Bakalım boğa burçlarımı bu hafta neler bekliyor? İnşallah güzel şeyler. Bu kart kendini attı ve çok güzel bir kart attı. Şimdi öncelikle atan kartı yorumlayayım size. E, sıfır yirmi yaşlarından bahseder. Şans, fırsat, para ile ilgili bir e, beklentiniz varsa kariyerle ilgili bir iş haberi olabilir. Bir iş başvurusu olabilir. Bununla ilgili güzel başlangıçlardan bahseder. Bununla ilgili bir haber alacağınızdan bahseder. Başta eğer bir iş teklifi ise bu işe başladıktan sonra çok güzel kazançlar elde edeceğinizden de bahseder. Şöyle göstereyim. Güzel başlangıçlarla başlıyorsunuz boğa burçları. Bakalım salı günü. Salı günü güzel başarılardan bahseder. Alkışlanacağınız, takdir edileceğiniz, göz önünde olacağınız günlerden bahseder. Artık verdiğiniz emeklerin e, zaferini kutladığınızdan da bahsediyor. Bir kutlama, muradına erme salı günleri. Pardon, bu pazartesi, çünkü bu kart attı kendini. Bu pazartesi günleri güzel bir başlangıç, başlangıç, motiva-, motivasyonunuzun yüksek olduğu, zafer kutlaması. Bakalım salı günü ne olur? Gene şans, fırsat, bereket, bolluk, güzel bir haberin geldiği e, bel-, görünüyor. Burada aniden gelen habere siz bile şaşırabileceksiniz. Yani beklediğiniz bir haber varsa onunla özellikle duygusal anlamda bakın. Kariyer, kariyer, para, iş anlamında ve aynı zamanda duygusal anlamda bir beklentiniz varsa da birilerinden haber bekliyorsanız onlarla ilgili bir gelişme de söz konusu olacak. E, şanslar, fırsatlar sizin için olacak salı günleri. E, yalnız genç arkadaşlarımdan bahsediyor sanırım. E, çünkü hep genç e, yaşta insanlar çıkmış ve aynı zamanda genç yaşta diyorum ama hani yaşı büyük olup da kendini genç gibi, enerjik gibi hisseden insanlardan da bahseder. Çarşamba günü neler der? Oo, para para üstüne maşallah. <laughs> Çarşamba günü de o beklediğiniz haber neyse onunla ilgili bir gelişme olacak. E, maddi kazançlar elde edeceksiniz. E, soyut olan şeylerin artık somutluğa geçtiğinden de bahseder. Sabırla bekleyin diyor. Yani sabırla bekleyin. Onun karşılığını alacaksınız. Beklediğiniz ne ise. Bakalım Perşembe günü boğa burçları için. Coştu boğa burçları. Boğa burçları ilerleme, genişleme, büyüme kaydedecek. E, aynı zamanda e, görselliklerine, estetiklerine dikkat edecekler. Estetik operasyonlar yaptırabilirler, yaptırabilirler, güzel dokunuşlar yaptırabilirler, kuaförlere gidebilirler. Bugün tamamen o gün tamamen kendilerini ayıracaklarından bahsediyor. Aynı zamanda bir bebek haberi alabilirsiniz. Bir hamilelik söz konusu olabilir. Aileye yeni bir üye girecek olabilir. Buna sevinecek olabilirsiniz. Perşembe dediğim gibi bolluk, bereketin olduğu, görselliğin olduğu, kendinize bir değişim, yani e, değişimden bahsediyor, bahsediyor. Yani güzel bir değişim, yani kendine dikkat edeceğinden bahsediyor. Bakalım Cuma günü. Cuma günü de güçleniyorsunuz. Belki gücünüzü kaybettiğinizden, e, kaybettiğiniz, e, düştüğünü, enerjinizin düştüğünden düştüğünü düşünüyorsanız bunun artık arkasında bir güçlenme. Belki de bu kendinize gelen güveninizden sonra gücünüzün de artık kendinize geldiğinden de, geleceğinden de bahsediyor. Aynı zamanda düşmanlarınız varsa düşmanlarınızı da e, halt edeceksiniz diyor. Halt ama böyle hani e, zekanızla, aklınızla, mantığınızla halt edeceksiniz diyor. Neyse o pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi günü e, yaş olarak kırk beş ve yetmiş yaşları arasında bir kişiden bahsediyor. Bununla ilgili bir gelişme, bir haber gelebilir. Yeni bir macera ile ilgili bir haber gelebilir. Böyle bir insan hayatınıza girecek olabilir. Çevrenizde yay, koç, aslan burcundan birileri varsa onlara dikkat etmeniz konusunda sizi uyarıyor. Ama kötü anlamda dikkat edin demiyor. Güzel gelişmelerden bahsediyor. Bu kişinin size yardımı, desteği dokunacak olabilir. Bakalım pazar günü. Pazar günü de kupa kraliçesi çıkmış. Yani çok güzel gelişmelerden bahsediyor. Yani maddiyattan çok maneviyata yöneldiğinizden bahsediyor. E, ailenizle ilgilenmenizden bahsediyor. Bir annenin desteğinden bahsediyor. Size çok düşkün olan bir anneden bahsediyor. Balık, bolluk, kısmet, e, ten bahsediyor. Ama bir yandan da böyle e, sanki bir şeyleri gizliyormuşsunuz gibi. Yani bir sır küpü gibi. Herkes size bir şeylerini anlatacak. Siz de onu içinizde saklayacağınızdan bahsediyor. Bakalım diğer kartlarımız. Güzel, haftanız da güzel bitiyor. Yalnız çok güzel bitti. İnşallah öyle olur. Rabbimden diliyorum. Bakalım enerji kehanet kartlarımız boğa burçları için ne der? Düşünen adam. Düşünen adam çıkmış. Birini düşünüyor olabilirsiniz. Bir erkeği düşünüyor olabilirsiniz ya da bir erkek sizi düşünüyor. Ama bu erkek sizi nasıl düşünüyor biliyor musunuz? Ben diyor elimdekinin değerini bilememişim. Yani değerini bilememişim, o çok değerliymiş ya da aynı zamanda da e, sizi düşünüyor ve sizin çok değerli olduğunuzdan da bahsediyor. Bakalım işaret kartlarımız.
Hani o kupa prensi vardı ya, birisi size teklif de getirebilir, aşk da getirebilir. Görkemli krallık. Görkemli krallık dediğim az önce size o görkemli krallık gerçekten çıktı. Hatta cumartesi günü bak. Görkemli krallık ve işaret kartınızda da görkemli krallık çıkmış. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. İşaret kartları da çok güzel geldi. İnşallah güzel haberler gelir, terfiler olur. Dinle, zihnini sustur diyor. Yani e, aklının içinde olan olumsuz şeyler varsa onları artık e, sustur. Çünkü güzel gelişmeler bekliyor seni. Çok güzel bir hafta olacak. Dilerim inşallah öyle olur. Bakalım aşk kartlarımız ne der? Gerçek aşk. Yani gerçek aşk çıkmış. Ee, Allah tarafından da sevildiğinizden bahsediyor. Sevgi ve enerjiniz yükselirse her şeye başka gözle bakacaksınız. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek diyor. Size aşk geliyor boğa burçları. Ya da evdeki aşkınız tekrar debreş, debreşecek diyor size. Ee, böyle boğa burçlarım sizin haftalık burç yorumlarınızda. Ee, hepinize selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere. Ve sıra İkizler Burcu'nda. Bakalım İkizler Burcu'nu pazartesi günü neler bekliyor? İlahi güçten izin istiyoruz. Şöyle düz alayım. Pazartesi günü ne gibi gelişmeler olacak İkizler Burcu için? Bakalım pazartesi günü İkizler Burcu'nun kendisi çıktı pazartesi gününde. Yani bir aşk olabilir, bir kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Artık karara verme, karar vermek zorundasınız ve o verdiğiniz karar sizi güzel yerlere getirecek, zirvelere taşıyacak, güzel gelişmelerden bahseder, ilahi aşktan bahseder. Yani ilahi aşkın size geleceğinden, Allah'ın da sizi e, takdir ettiği, yani birbirine yazdığı bir aşktan da bahsediyor. Güzel bir gelişme, aşk var diyor pazartesi günü. Eğer e, çift evli de evliyseniz de size aşkla bakan bir kişiden bahsediyor. Eşiniz size aşkla bakıyor diyor İkizler Burcu. Salı günü bakalım. Salı günü uykusuz gecelerin olacağı bir e, bazı şeyler tadınızı kaçırıyor olabilir. Belli etmiyorsunuz ama gece bu sizi rahatsız ediyor. Huysuz oluyor, huysuzluk, huzursuzluk veriyor ve uykularınızı kaçıracak derecede uyku problemleri yaşıyor olabilirsiniz. O şeyi kafanızdan atın diyor. Bir bakalım, üstünü kapatmak istiyorum onun. Evet, o e, uykularınızı kaçıran şey neyse onun sonrasında güzel haberlerle, belki beklediğiniz bir şeyden dolayı, e, belki o aşkla ilgili beklediğiniz bir haberden dolayı bir huzursuzluk, bir uykusuzluk yaşıyorsanız sonrasında bir sevinç gözyaşı yaşayacaksınız. Güzel haberler gelecek. Hemen onun üstünü kapatıyoruz. Bakalım çarşamba günü ne der? Çarşamba günü gene bir Kurtarma, yani, yani kurtardım ama çarşamba günü yine bir sona gelmek, yani bir mücadele vermişsiniz siz. Birileri için mücadele vermişsiniz, iş için mücadele vermişsiniz. Bunun karşılığında da çok fazla bedeller ödediğinizden de bahseder. Ama bu bedellerin artık sonuna gelindiğini, e, bittiğini, günün artık sizin için bir aydınlandığını e, gösteriyor. Bakalım Perşembe günleri. Perşembe günü İkizler Burcu için e, geçmişe takılı kalma, geçmişte e, yaşadığınız bir şeyi çok fazla düşünüp ona odaklanmak, yani ona odaklanmayıp, yani gelecekte sizi çok güzel yerler bekliyor. Fakat siz geçmişteki yapılan şeylere art takılıp kalmışsınız, önünüzdeki kısmetleri görmüyorsunuz. Lütfen o sendromdan, o huzursuzluktan, o bunalımdan çıkın derim size. Acilen bakalım Perşembe günü bir kart attı ama bakalım ne der. Evet, ondan çıkın dedi. Evet, çıkma kartı çıktı. O durumdan çıkacaksınız artık, kendinizi toparlama dönemi, bulunduğunuz konforun, o bunalımlı halinizin artık dışına çıkacaksınız. Yani sıyrılıyorsunuz. Güzel bir kart attı arkasından. Cuma gününe bakıyorum. Cuma günü güzel gelişmeler, iş arkadaşlarıyla bir araya gelme, beraber çalışma ortamında bulunma, bir ev bakıyorsanız eğer, evle ilgili bir düşünceniz varsa bununla ilgili emlakçı emlakçı gezdiğinizi görüyorum. Belki emlakçınız size ev tanıtıyor olabilirsiniz ya da siz bu işi yapıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili e, yerleri tanıtıyor olabilirsiniz. E, evle, evle ilgili bazı gelişmeler var. Yani evde dekorasyon değişikliği de olabilir. E, evle ilgili tamir tadilattan da bahsediyor. Bununla ilgili planlarınız var. Bunlar harekete geçecek. Bundan bahsediyor. Cumartesi günleri. Cumartesi günü o beklediğiniz e, bir neyse, yani bir aşk mı, bir e, para mı, e, artık soyut olan şey e, somutluğa geçiyor. Yani hareketsiz dönemden hareketlenmeye geçeceksiniz. Yalnız sabırlı olmanız gerekiyor. Sabırla bekleyin diyor. Pazar gününe bakalım. Pazar günü şans sizden yana. Şöyle söyleyeyim. Şans kapıyı çalıyor. Sizin için güzel gelişmelerden bahsediyor. O beklediğiniz süreç neyse onun artık zamanının geldiğinden bahsediyor. Ee, güzel gelişmeler olacak pazar günü. Şöyle hemen şunları alayım. Kehanet kartlarımız neler söyler İkizler Burcu için? Hemen şu gözüme çarptı, onu seçeceğim. Strateji. Sanırım bu az önce de çıktı. Ee, bir ev, bir evle ilgili, yani dükkan almak, dükkan kiralamak, yeni bir iş yapmaktan da bahsediyor olabilir. Bir imzalama, bir sözleşme, bir ev alım satım söz konusu olabilir. Ee, yani kağıt üzerinde olabilecek bir imzaya dayalı ne varsa onlardan bahsediyor. Ama onlarla ilgili bir e, okuduğunuzu bir daha okumanızı öneriyorum ben size. Yani bir kere okuyup hemen imza, imzaya varmayın diye uyarırım.
Bakalım işaret kartlardan detaylar ve sırlar. Her şeyi bil-, bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste. Ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir diyor. Bakalım melek kartlarımız ne diyor? Çekim yasası. Ya dediğim gibi sanırım herhalde bu yatırımla ilgili, yani gene aynı şey çıkmış. Yaptığınız yatırımlar da diyor, e, güzel yatırımlar yapın. Yani yapacağınız yatırımlar akıllıca yatırımlar olsun diyor. Ve onları e, ölçüp tartın, araştırın, soruşturun. Birden e, birden girişmeyin diyor. Yani o işe e, yapmak istediğiniz iş varsa onunla ilgili bir araştırma, bir pazar piyasası yapın diye söylüyor size, eğer böyle bir şey varsa gündeminizde. Nişanlanma. İlişkisi olan arkadaşlar için e, bir nişanlanma, yani ilişkinizin artık bir üst noktaya taşınmasından da bahseder. Yani arkadaşlık da olabilir. Arkadaş olabilirsiniz. O arkadaşlığın artık bir e, sevgiliye döneceğinden de bahseder. Güzel gelişmelerden bahseder nişanlanma. Evet, bir tane de evliler için çekeceğim. Evet, yanlış anlaşılma. Yanlış anlaşılma e, evde, kendi aranızda, ilişkinizde de olabilir. Bir yanlış anlaşılma söz konusu oluyorsa onunla ilgili artık onu silin, atın, birbirinize güvenin diyor. Aşkınız güven ile sarılı sizin diyor. Çok takılmayın diyor. E, İkizler burçları için de yorumlarım böyleydi. Umarım güzel şeyler olur hayatınızda. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, şimdi sırada yengeç burçları var. Bakalım yengeç burçlarını bu hafta neler bekliyor? Yengeç. Pazartesi günü. Pazartesi günü bir mücadeleden bahsediyor. Bulunduğunuz, bulunduğunuz konumu korumanız gerektiği, yani dışarıdan gelecek olan saldırılara karşı konumunuzu korumanız gerektiğinden bahsediyor. Mücadeleden bahsediyor. Yalnız bu beklenmedik bir durum. Yani hiç beklemediğiniz kişiler tarafından bir saldırı durumu söz konusu olabilir. Ee, sizden aşağıda olabilir. Terfi anlamında sizden aşağı, e, maddi anlamda daha düşük, yaş olarak daha düşük, yani sizden daha aşağıda olan insanlardan bahsediyor. Bunlarla ilgili bir mücadelenizden bahsediyor. Mücadele vereceksiniz diyor. Bakalım salı günü. Salı günü geçmişe odaklı kalmaktan bahsediyor. Geçmişteki şeylere yaptıklarını üzülüyor olabilirsin ama onları silip at ve önüne bak diyor sana. Çünkü önünde güzel menfaatler var, güzel gelecek var seni senin için diyor. O köprüyü geçersen diyor, onu silip atarsan, o bunalımlı halinden çıkarsan güzel şeyler bekliyor seni diyor ve dediğimin de arkasına sığınıyorum. Bir tamamlanma, güzel gelişmelerden bahsediyor. Beklediğiniz şeylerin artık puzzle'ın son parçası gelmiştir. Onu da koydunuz, son parçayı da tamam diyorsunuz. Tamamlanmadan bahsediyor. Bakalım Perşembe günü.
Perşembe günü e, büyük makamlarda, yani devlet olabilir bu, e, yaş olarak çok büyük bir insan olabilir. Bunun desteğini görebilirsiniz. Buralardan bir haber gelebilir. E, aile, aile babası olabilir, devlet, şey, aile büyüklerinden birinden bir destek görebilirsiniz. E, güzel gelişmeler olacak Perşembe günü sizler için. Bakalım Cuma günü. Cuma günü bir kısıtlanma, bir arayış, bir derinine inme, bir mevzunun derinlerine inme, artık o tünelin sonuna gelme ve aydınlanmak iste, isteme ya da bir iş yapacaksınız, bir ev alacaksanız bir çıkmaza girmişsinizdir. Birinden yardım isteyeceksiniz de olabilir. Bilge bir insandan, yüksek yerlerde olan bir insandan. Cumartesi günü evet bir mücadele başlıyor. Sizin için güzel şeyler vaat eden, güzel zaferler vaat eden başlangıçtan bahsediyor. Bir mücadele içerisinde olacaksınız ama karşılığını güzel alacağınız mücadeleden bahsediyor. Engellerin artık önünüzde engel ne ise o engellerin kesilip atılacağından da bahsediyor. Ve pazar günü. Pazar günü bir bekleme, bir pasif dönem, bir sakinlik, durgunluk döneminden bahsediyor. Belki dinlenebilirsiniz. Belki bir plan yapacaksanız onun öncesinde bir bekleme, yani onun hayır, hayrına olacak bir bekleme süresinden bahsediyor pazar günü. Sizler için yengeç burçları. Bakalım. Şunu hemen alıyorum. Komşu olasılıklar. Komşu olasılıklar, yani bir e, yapmak istediğiniz bir şey varsa ona tek bir pencereden değil birkaç açıdan bakın diyor. Ya da bir iş yapacaksanız e, birkaç kişiden fikir alın diyor. Aynı zamanda birini anlamak için onun penceresinden de biraz bakın. Biraz da empati yapmaktan da bahsediyor. İşaret kartlarımız ne der yengeç burçları için? Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Hilebaz kartı çevrenizdeki insanlara karşı sizi uyarıyor. Dikkatli olmanız konusunda. Melek kartlarımız ne diyor? Melek kartlarımız neyi arzuluyorsan karşılığını sana tek tek geleceğini, bu fırsatların sahibi olduğundan, gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazırda olduğun ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler diyor. Niye arzuluyorsan e, ileride güzel gelişmeler olacağından da bahsediyor. Aşk kartlarımız ne der? Bakalım. Melekler seninle, saflık ve sevgi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak ve sevgiyle kal diyor. Bence çok güzel bir kart geldi yengeç burçları için. Yengeçler evet saf, temiz e, duyguları olan burçlardır.
Buradan tüm yengeçleri selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum. Görüşmek üzere.